Dedeciğim,
Dedeciğim,
anneanneciğim,
anneanneciğim,
Zeynepciğim,
dedeciğim,
Kezban teyzeciğim,
dedeciğim,
Azime teyzeciğim,
anneme çizeceğim,
Osman dayıcığım,
Orman arayacağım,
Mehmet dayıcığım,
Deme dayıcığım, çok seveyim.
e, Rukiye'cim,
Ben seni çok seveyim.
Abdülkadir'cim,
Abeni çok seveyim.
Muhammed abi,
Umaya'da çok seveyim.
Hasan Hüseyin abicim.
Ben seni çok seveyim.
Onların hepsi de seni sever. Kandiliniz mübarek olsun.
Kendini alsın.
Kandiliniz mübarek olsun.
Kahveni alsın.
Kandiliniz mübarek olsun.
Kahveni alsın.
Öpüyorum sizi.